yirmi yedi Ağustos iki bin sekiz yılında Korhan Saygıner ile nikah masasına oturan Zuhal Topal, yıllardır Türkiye'nin televizyon yıldızlarından biri olarak tanınıyor. Ancak bu kez dikkatleri üzerine çeken şey ekranlardaki performansı değil, yaşadığı lüks villa. Zuhal Topal, dört katlı muhteşem villasının kapılarını ilk defa açtı ve evin içindeki detaylar hayran bıraktı. İşte Zuhal Topal'ın evi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin sekiz yılında Korhan Saygıner ile evlenen ve aşkları tam gaz devam eden çift, iki bin on üç yılında Lina ismini verdikleri kızlarını kucaklarına aldı. Magazin gündeminin kaosundan oldukça uzak duran Zuhal Topal en son Demet Akalın ile gündeme gelmişti. Hatırlarsanız yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen Demet Akalın ve Zuhal Topal'ın yaklaşık on yıldır görüşmedikleri ortaya çıkmıştı. Ancak bu kez Zuhal Topal bu olaylarla değil, yaşadığı lüks villa ile gündeme geldi. Zuhal Topal dört katlı muhteşem villasının kapılarını ilk defa açtı ve evin içindeki detaylar hayran bıraktı. Hatta evin içinde sinema salonu bile var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.